Nasıl bir Ekonomi YouTube izleyicileri merhabalar. Yeni bir programla karşınızdayız. Kripto gündemi. Biz bu programı çekerken tarihimiz yirmi beş Nisan Perşembe, saatlerde on biri gösteriyor. Ee, şimdi kripto gündemiyle birlikte belki Borsa gazetemizden takip eden izleyicilerimiz de vardır. Kripto masasını hazırlıyoruz biliyorsunuz. Hem aslında kripto para tarafında finansal okuryazarlığı e, alanında uzman kıymetli isimlerle konuşalım istiyoruz. Kriptoyu biraz daha yakından tanıyalım, kripto dünyasını e, istiyoruz. Bugün de şöyle bir konu belirledik. E, biliyorsunuz altın e, muhafazakar yatırımcıların e, ve geleneksel, biz Türkler gibi geleneksel tarafta kendini korumaya almak veya işte parasını park etmek isteyen yatırımcıların gözde enstrümanlarından biri o altın biliyorsunuz. E, ama Bitcoin'in ortaya çıkmasıyla birlikte kripto para yatırımcıları da hız kazandı. Özellikle Türkiye'de genç nüfusuyla birlikte Avrupa'da yine ilk sıralarda yer alıyor kripto para yatırımcılığında. Yani hatırı sayılır bir kripto para yatırımcısı var. Biraz daha risk severler seviyor belki ama yine azımsanmayacak derecede kripto para yatırımcıları var. Peki bugün gelelim şunu konuşalım istedik. Bitcoin ve altın arasındaki korelasyon nasıl? E T F onaylarıyla beraber Bitcoin ve altın tarafında nasıl bir grafik şekillendi? Bundan sonrasına ilişkin ne tür beklentiler var? Çok kıymetli bir konuğum var. Daha fazla bekletmeyeyim. İş Yatırım Uluslararası Piyasalar Direktörü Şant Manukyan bizlerle birlikte. Merhabalar Şant Bey, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler kırmadığınız için. Ee, şimdi şöyle başlayalım istiyorum e, bugünkü programımıza. Biliyorsunuz işte iki bin dört Kasım ayında e, altın spot E T F onayı, onayı sonrası altında ciddi bir aslında grafiğinde bir hareketlenme görmüştük. Bu yılın da gündemlerinden biri Bitcoin spot E T F onayıydı. E, şununla başlamak istiyorum. Bitcoin E T F süreci altın E T F onayıyla karşılaştırdığımız zaman nasıl bir performans bizi bekler Bitcoin E T F'leri sonrasında?
Dönemin dinamiklerini de karşılaştırmak lazım. Yani E T F'le beraber tabii ki kuvvetli bir e, rally de gördük ama e, özellikle iki bin dört dönemine baktığımızda işte iki bin yılında bir e, balon patlaması söz konusu, iki bin ikiye kadar arada tabii e, on bir Eylül gerçekleşiyor. iki bin Eylül iki bin ikiye kadar bir e, faizlerin düşük olduğu bir dönem var. Ardından faizler yavaş yavaş yükseliyor. Şimdi bundan biraz daha farklı bir e, ortamdayız. Onu e, kabul etmek lazım ama e, şu gerçekten etkili oldu. E, sonuç itibariyle e, altın açısından da baktığımızda gidip altın alayım, kasama koyayım tarzında düşünen bir yatırımcı vardıysa eğer e, ve bunu çok pratik bulmuyorduysa E T F'lerin yani borsa yatırım fonlarının çıkmasıyla beraber bu e, yatırım çok daha pratik bir hale döndü. Aynı şey Bitcoin için de geçerli. Sonuç itibariyle e, eğer ben bir Bitcoin alayım, e, anahtarı kendimde olsun, kendi cüzdanımda saklayayım diye düşünüyorsanız ama bu size teknik olarak biraz karışık geliyor veya uğraşmak istemiyorsanız e, o zaman bir borsa yatırım fonu üzerinden yatırım yapmak çok daha pratik bir e, gelişme. Sadece bireysel yatırımcı açısından değil, kurumsal yatırımcılar, fonlar açısından da baktığımızda Bitcoin saklamanın güvenlik maliyeti vesaireyle uğraşmak yerine bunu bir borsa yatırım fonu üzerinden gerçekleştirmek çok daha makul olacaktı. Dolayısıyla iki yükseliş açısında arasında bu açılardan baktığımızda net bir bağlantı var. Ama e, zannediyorum şunu söyleyebiliriz. Özellikle bu son yarılamadan sonra e, bir zamanlar biliyorsunuz çok popülerdi bu stock flow e, oranı vardı, işte e, milyon dolarları aşan Bitcoin fiyatları çıkıyordu orada. E, onun üzerinden gidersek aslında şu an itibariyle, yani son yarılanma itibariyle e, Bitcoin'in e, stock flow oranı altının e, daha üzerine çıkmış durumda. Bu ne anlama geliyor? E, bir nevi daha nadir bir hale gelmiş durumda ve şayet borsa yatırım fonları bu tempolarını, alım tempolarını sürdürürse o zaman piyasada dolaşımda olan Bitcoin'e erişim çok daha zorlaşacak ve onunla beraber altından daha farklı bir fiyat hareketi görmemiz söz konusu olacak.
Şimdi rakamlara da bakarsak, baktığım zaman altın E T F onayının ardından iki bin dörtten bu yana yirmi yıllık süreçte yüzde kırk dörtlük bir artış olmuş fiyatlarda. Bitcoin Spot E T F'leri de Ocak ayında onaylanmıştı. Bu dört aylık süreçte de yüzde kırk altılık bir artış var. Yani bu e, süreçleri karşılaştırdığımızda, kıyasladığımız zaman Bitcoin altından daha e, fazla e, yükselebilir mi? Ne dersiniz?
E, tabii ki yani az önce söylediğim çok kritik bir e, nokta aslında. Yani eğer talep devam ederse şu ana kadar çünkü olan işlemlere baktığımızda ağırlıklı tezgah üstü masadan geçtiğini görüyoruz. Yani oradan gelen e, işlemler üzerinden fonlar Bitcoin alıyorlar. Burada eğer e, dolaşımda olan miktar azalır ve fonlar borsalara, doğrudan organize piyasalara gidip alıma geçerse tabii orayı çok daha yakından görebiliyoruz on-chain analizlerden. Fiyatlar bir anda çok daha yükselebilir. Yani altın tarafında genelde pek piyasada altın yok tarzı, tabii ithalata getirilen engellemeler, ihracata getirilen bazı kurallar vesaire gibi regülasyonlara bağlı bir yokluktan, kıtlıktan bahsetmiyorum. Ama dünya piyasasında genelde işte altın yok e, gibi bir söylem çok fazla karşımıza çıkmaz. Ama Bitcoin tarafında öyle bir durum söz konusu değil. Yani ciddi bir talep geldiğinde e, Bitcoin dolaşımda olan Bitcoin'in o hodl edilmeyen, teknik terimiyle söylersem Dolaşımda olan Bitcoin'in miktarı çok düşük olduğu için altından çok daha sert hareketler görebiliriz bu senaryoda.
Siz de o nadirlikten bahsettiniz, yani altın rezervleri var ama oradan çıkartılmayan hala belki rezervler var dünyada ama Bitcoin halvingi ile beraber de e, iyice bir e, kısıtlamaya gidiliyor arzında. Belki bu da bir etki olabilir. Doğru mudur? Ne dersiniz? <laughs>
E, doğru, ilk aşamada doğru. Yani e, bilmiyorum o konuyu tartışır mıyız altınla Bitcoin arasındaki farkı ama ben e, ikisinin kademeli olarak bazı noktalarda ayrıştığını düşünüyorum. Ama ilk başta en tepede baktığımızda e, evet, daha nadir bir varlık haline e, geldi artık altın diyebiliriz. E, pardon, e, Bitcoin diyebiliriz.
Peki. Bitcoin. Bitcoin. Peki şimdi e, altın ve Bitcoin arasında nasıl bir korelasyon var Şant Bey? Buna da girelim isterseniz.
Şimdi o taraf çok dalgalanan e, bir durum. Yani e, bunu bir e, işte Bloomberg gibi veri yayını yapan bir ekran üzerinden takip ederseniz e, sık sık yükselen veya eksiye geçen bir korelasyon e, görüyorsunuz. Yani bu ne demek? Bazı dönemlerde örneğin iki bin yirmide korelasyon çok yüksek. Neden korelasyon çok yüksek? E, işte Covid e, söz konusu, Fed faizleri indirmiş, varlık alımlarına başlıyor. İnsanlar e, evde oturuyorlar, e, devamlı e, işlem yapıyorlar. Likidite e, son derece bol düşüncesi var. Dolayısıyla ikisi birden yukarıya doğru hareketleniyor. Aynı şeyi e, endeksler üzerinden de bakabiliriz. Ama örneğin bu yıl baktığımızda e, yılın ilk başında e, pozitif bir korelasyon varken ki o da sıfır virgül yirmi beşler civarında, daha sonra eksiye geçiyor sıfır virgül üçler civarında. Şimdi yine artıya geçti. Dolayısıyla aslında e, biraz e, volatil bir korelasyon var diyebiliriz. Yani düzenli olarak giden e, yüksek bir korelasyondan ziyade dönemin koşullarına bağlı olarak oluşan e, bir korelasyon var. Ama tabii insanların kafasında e, ikisi de az bulunan bir e, finansal varlık, e, ikisinin de e, arkasında bir e, hukuki metin vesaire olmadığı için birbirine benzer varlıklar.
Evet. Peki şimdi yılbaşından bu yana baktığımız zaman altına yatırım yapan ne kadarlık bir kar kazandı veya Bitcoin'e yatırım yapanın karı ne oldu ve kazanç sağlama konusunda sizce altın mı daha öndedir yoksa Bitcoin mi?
Şimdi o tabii hangi dönemden, yani dönemden kastım takvim olarak bahsetmiyorum, nasıl bir ortamda olduğumuza bağlı. Son döneme baktığımızda örneğin özellikle İsrail-İran arasındaki gerginliğin arttığı günlere veya saatlere baktığınızda Bitcoin'in çok da koruyucu bir enstrüman olarak kendisini gösterdiğini söylemek mümkün değil. Dolayısıyla o dönemde tabii altın tutmak çok daha mantıklı. Aslında az önce söylemiştim, en üst katmanda ikisi arasındaki korelasyon yüksek, en azından bizim kafamızda öyle ama biraz sıyırmaya başladığınızda, alt katmanlara geçtiğinizde işler değişiyor. Örneğin az önce söylediğim jeopolitik risklere karşı koruma konusunda şu ana kadar, belki bundan sonra ilişki değişebilir ama Bitcoin'in altından daha iyi olduğunu henüz görebilmiş değiliz. Veya ikinci bir noktayı tartışalım. İşte merkez bankaları rezervlerinde altını tercih ediyor, Bitcoin'i tercih etmiyor. Neden olabilir bu? Birincisi tabii Bitcoin henüz yeterince yerleşmiş bir varlık değil. Ama ikinci bence önemli nedenlerinden bir tanesi, altınınızı finansal sistem içinde bir teminat varlığı olarak kullanabilirsiniz. Yani Merkez Bankası olarak da kullanabilirsiniz. X bankasına götürüp altın swap yapıp dolar alabilirsiniz veya altınınızı uluslararası piyasada son derece rahat bir şekilde likit bir piyasada satabilirsiniz. Ama Bitcoin'inizi şu anda swap'a menkul hale getiremezsiniz veya Bitcoin'i büyük miktarlardan, Çin'den mesela bahsedelim. Çin'in büyük miktarda Bitcoin aldığını varsayın. Piyasada satması zor. Dolayısıyla bir teminat olarak henüz Bitcoin'in kendisini ispat etmiş olduğunu söyleyemeyiz. Böyle baktığımızda aslında altın ve Bitcoin yatırımcısı çok da aynı değil. O yüzden dönem dönem birinin diğer dönemlerde diğerinin öne çıktığını görmek mümkün. Şunu söyleyebilirim ben, genel olarak Bitcoin ile Nasdaq arasındaki ilişki, yani Bitcoin'in bir teknoloji hissesi gibi davranma alışkanlığı, Bitcoin'in jeopolitik gelişmelere karşı veya işte enflasyona karşı korumasından daha belirgin bir ilişki diyebilirim.
Peki. Şimdi bir de bir hedge fon yöneticisinin e, bu dönemlerde bir açıklaması oldu. Bitcoin altının on altı trilyon dolarlık piyasa değerini geçecektir dedi. E, buna katılır mısınız? Önümüzdeki zamanlarda az önce söylediğiniz e, yoruma istinaden altın bir teminat varlığı olarak altın diyorum, e, Bitcoin bir teminat varlığı olarak kullanılabilir mi? O günler, o günleri görecek miyiz Şant Bey?
Şimdi öncelikle tabii bu tip açıklamalarda bulunan hedge fon yöneticilerinin pozisyonlarını da sormak lazım. Muhtemelen ciddi anlamda Bitcoin almıştır kendisi. Şimdi şu önemli, yani bu iki varlık arasında aslında veya bu iki varlığa teveccüh açısından baktığımızda nesiller arasında fark var. Yani belli bir yaşın üzerindeki kesime, ki şu anda aslında servet ağırlıklı dünyada o kesimin elinde, Bitcoin'i veya kripto varlıkları anlatmak çok kolay değil veya kripto varlıkların nasıl bir sisteme dönüştüğünü, işte DeFi ürünleri vesaireyi anlatabilmek çok kolay değil. Dolayısıyla bu kesim altınla devam edecektir eğer altına yatırım yapmak mantıklıysa. Ama öte yandan daha genç kesimlere baktığımızda, özellikle yirmi beş otuz yaş arasındaki gibi E, artık yavaş yavaş e, oy veren kişi olmaktan karar verici kişi olmaya hem politikada e, hem özel sektörde doğru geçen e, kişiler kontrolü ele aldığında evet altından daha büyük bir piyasayla karşı karşıya kalabiliriz. Çünkü e, altının yaygınlığıyla dünyada Bitcoin'in yaygınlığı çok karşılaştırılabilecek bir durumda değil. Yani hem hane halkları açısından o yaygınlık Bitcoin'de kesinlikle yok. Hem az önce söyledim merkez bankaları açısından baktığımızda altının öyle, Bitcoin'in öyle bir yaygınlığı yok. Dolayısıyla ana akım bir enstrüman olduğunda altına ciddi anlamda rakip haline gelebilir. Ama burada o nesiller arası değişimden bahsediyoruz. O değişimde yani bir nesli on beş yıl olarak kabul edersek biraz daha uzun vadeli bir olaydan bahsediyoruz diyebiliriz.
Peki şimdi hazır yatırımcı davranışlarına gelmişken son sorumu da onunla alakalı sormak istiyorum. Her ne kadar risk algısı açısından da farklı iki enstrümandan bahsetsek bile şu geçişkenliği siz gözlemliyor musunuz? Bitcoin yatırımcısı veya kripto, daha genel konuşursak kripto para yatırımcısından altın yatırımcısına bir geçişkenlik veya altından kriptoya, yani aldığı kazancı altına çevirmek veya e, direkt altın yatırımcısıyken kriptoya geçmek gibi bir geçişkenlik var mı Şant Bey?
Şimdi e, altına çevirmek gibi bir geçişkenlik olduğunu zannetmiyorum. Yani burada para yapayım, bunu altın olarak stoklayayım. Ama e, şöyle bir ilişki bütün varlık sınıflarıyla var. Yani e, borsada örneğin geçen yıl e, bizim borsamızda açılan hesapların da bir kısmı aslında kripto tarafından geliyordu. Kripto yatırımcısı e, volatilite seven, volatiliteyi e, sindirebilen bir yatırımcı. Dolayısıyla e, volatilite gördüğü yere çok rahat bir şekilde geçiyor. Ama altın özeline baktığımızda e, evet yani e, ben bunu altına götüreceğime nadir bir metal, hukuki bir metne bağlı değil, e, merkez bankaları tarafından veya hükümetler tarafından manipüle edilemiyor. Bitcoin de buna benzer özelliklere sahip olduğu için ben altın pozisyonundan bir kısmını Bitcoin'e geçireyim diyen e, veya işte az önce söyledim jeopolitik olarak e, çok başarılı bulmadım, Bitcoin pozisyonumu biraz azaltıp altına geçeyim diyen bir kesim kesinlikle var. Bu ikisi arasında portföyde denge kurmak isteyen bir kesim var. Ama onun ötesinde dediğim gibi şurası daha volatil, ben oraya gideyim diyen bir kesim de var. Yani biz ağırlıklı bence doğru yaparak Bitcoin'i tartıştık. Ama işte örneğin o Floki'ler, Frog'lar vesaire Bean, meme coin'lere baktığımızda orada alınıp satılan şeyler sadece ve sadece volatilite. O yatırımcının bir kripto yatırımcısı olduğunu söylemek zor. Volatilite yatırımcısı aslında onlar.
Peki, çok teşekkür ediyorum kıymetli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sizin konuya ilişkin eklemek istediğiniz bir şey varsa?
Yo, gayet gayet güzel oldu bence.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkılarınız, kırmadığınız, katıldığınız için Şant Bey. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler. İş Yatırım Uluslararası Piyasalar Direktörü Şant Manukyan bizlerle birlikteydi. Kripto gündeminin ilk programında Şant Bey ile altın ve Bitcoin'i konuştuk. Ee, önümüzdeki günlerde başka konu başlıklarında kripto gündeminde görüşmek üzere. Hoşçakalın.